Selamlar dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yaklaşık 3-4 videodur ki yanlış hatırlamıyorsam sizlere Arduino eğitim videoları hazırlamaktaydım. Bu seferki videomda ise daha endüstriyel bir karta bir giriş yapacağız. STM32 kartına giriş yapacağız sizlerle. Şu an ben iki tane firmam var. Firmanın birisinde, ya daha doğrusu iki farklı yerde çalışıyorum. Birisi kendi firmam, diğerinde ise mühendis olarak çalışıyorum. Yani iki firmada da biz genellikle Ar-Ge projelerinde STM32 kartlarını kullanıyoruz. Bu videoda ise sizlere STM32 kartlarına bir giriş yapacağız. En temelinden olan STM32F103C8T6 kartının üzerindeki bir LED'i yakmayı kısaca bir göstereceğim. Daha sonrasında bunun programlayıcısı var, ST-Link diye. Bunun ile bunun bağlantısını yapıp kod atmayı da gösterir ve videoyu bitiririm. Çok güzel bir video olacak arkadaşlar. Heyecanlıyız çünkü yeni bir karta başlıyoruz. Ve şu an işlerde de bayağı ilerliyoruz. Yakında bir teknoloji firması kurdum şu an. Yakında da e-ticarete, Trendyol, Hepsiburada vesaireye bu yapmış olduğum kendi projelerin satışına başlayacağım. Yakında haber bekleyin arkadaşlar. Çok yakında hızlıca bir piyasaya da giriş yapıyoruz. Şu an Ar-Ge aşamasında olan bir sürü ürünümüz var. Onları da zamanla tamamlayıp patentini alıp piyasaya süreceğiz. Şimdi konuyu dağıtmadan videoya geçelim. Hadi iyi seyirler. Kadrajı bir ayarlayın dostlar. Böyle gayet güzel. ST-Link'te, STM'de gayet güzel şekilde gözüküyor. STM elimize almışken de bağlantısını yapalım. Ondan sonrasında bilgisayara geçelim arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bir elimizde ST-Link var. Arkasında bir sürü kablo girişi çıkışı var. Şunu da çıkartalım hatta. Ve bunların yazılı olduğu şurada pinler var. Şu üst kısma çok dikkat etmeyin arkadaşlar. Bazen bu kısım yanlış şekilde gelebiliyor. İçerisinde farklı bir devre olup buradaki pinleri yanlış gösterebiliyorlar. Nadiren de olsa. Bunun için ne yapıyoruz? Şöyle hafif içeriye doğru bastırıyoruz. İçerisini açtığımız zaman her bir pin yeri burada yazıyor. Siz buradaki pin numaralarına bakarak pinleri bağlarsanız çok daha güvenli olacaktır. Yani çoğunlukla doğru olur ama yanlış hatırlamıyorsam birkaç sefer yanlışa denk geldim diye hatırlıyorum. Şimdi dostlar şöyle bir tarafı STM kartına takalım. Burası sabit dursun. Sonrasında bunun yazılarına göre pinleri yaparız. 3.3 volt diyor. Mor renkli kablo. Bunu getiriyoruz. Burada 3 ve 3'ü en baştan ikinci sıra yukarı tarafta. Oraya takıyoruz. Sonrasında siyah GND'ye geliyor. Siyah da GND'ye takıyoruz.
O da en altın bir üstünde. Sol tarafta aynı şekilde. Benim elimdeki ST-Link de bu şekilde. Sizdekiler de farklı olabilir. Siz kendi ST-Link'inize göre bakarak yapın bu kurulumu. Sonrasında SV Clock yazıyor. Siyahın yanındaki beyaz o. Şu kablo da SV Clock pinine bağlanıyor. Şurada gördüğünüz gibi SV Clock yazıyor. GND'nin bir üstü. Son olarak ise SVIO pinimiz var. O da gri renkli kablo. Bunu da getiriyoruz ve SVIO'ya takıyoruz. Dostlar, bağlantımız bu şekildeydi. Bunu öyle Arduino gibi ha deyip bilgisayar takıp kodlayamıyoruz. Daha doğrusu şu üst tarafa bootloader atıp Arduino'dan da kodlanıyor ama o zaman çoğu özelliğini kaybediyoruz. Bu yüzden biz arka tarafından kodlama yapacağız. Şu an ST-Link'imiz hazır. Bunu doğrudan bilgisayara takıp bilgisayar tarafına geçebiliriz. Şimdi programımızı açalım. Programı açıyoruz. Bu ilk açılışta bir çalışma konumu seçmenizi isteyecek. Ben belgeleri seçmiştim. Kullanıcılar veya belgeler dosyasının içerisinde çalışabilirsiniz. Şimdi programımızı açtık. Bir saniye şunu kapatayım. Program açıldıktan sonra sol tarafta File'a tıklıyoruz. New diyoruz. STM32 projesi tıklıyoruz. Bizim için proje dosyasını oluşturuyor. Bu kısımdan bizim kullanmış olduğumuz mikro denetleyicinin modelini seçmemiz gerekiyor. Bizimki STM32F103C8T6 modeli. Buna tıklıyoruz. Daha sonrasında ise sağ taraftan T6 ve T6TR var. Bizimki T6 modülü. Buna tıklayıp Next diyoruz. Proje adı LED Blink diyelim. YouTube diyelim. Finish diyoruz. Ve şu an kurulum tamamlandı. Bizim için proje dosyasını STCubeIDE oluşturuyor arkadaşlar. Burada ise bizim kullanmış olduğumuz mikro işlemcinin, mikro denetleyicinin çipi var. Biz buradan gerekli pinleri seçeceğiz. Daha sonrasında ise kod yazma aşamasına geçeceğiz.
Ama ondan önce bizim bazı konfigürasyonlar yapmamız gerekiyor. İlk başta Sistem Core penceresine tıklayıp SYS'ye gelip Debug'ı Serial Wire seçiyoruz. Daha sonrasında RCC'ye gelip High Speed Clock Crystal Ceramic Resonator seçiyoruz. Bunları hemen hemen her projede seçiyoruz. Bunlar clock ayarlarını ve debugger'ı seçmemizi sağlıyor. Daha sonrasında Clock Configuration'a gelip buradan çalışma frekansını belirliyoruz. Bizim kullanmış olduğumuz denetleyici en fazla 72 MHz'de çalışıyor. 72 yazıp Enter diyoruz. OK diyoruz ve 72 frekansa göre buradaki tüm saat ayarlarını otomatik ayarlıyor. Daha sonra biz kullanacağımız LED PC13 pini oluyor. PC13'e tıklıyoruz. Arduino'dan hatırlarsınız, butonları input, LED'leri output olarak tanımlıyorduk. Bunu da aynı şekilde GPIO output olarak tanımlıyoruz. Daha sonrasında CTRL S ile kaydete basıyoruz. Kod oluşturulsun mu diyor. Evet diyoruz ve şu an kod oluşturuluyor. Şu an kod yazma yerine geldik arkadaşlar. Burada çok fazla detaya girmeden anlatayım, kafanızı karıştırmadan. Öncelikle şunu belirtmeliyim. Burada her yere kod yazamıyoruz. Sadece user code ile tanımlanan kısımlara yazabiliyoruz. Örneğin user code begin pv diyor. Private value. Bunlar mesela bu kısma biz kullanacağımız değişkenleri, örneğin int x, int y vesaire değişkenleri tanımlayacağımız kısım. Veya include'ler, user code begin includes. Burada kütüphane kullanıyorsanız kütüphaneleri include edeceğiniz yer. Veya şu kısma fonksiyon tanımlayacağınız yerler vesaire. Sadece user code begin ve end arasında kod yazabiliyorsunuz. Gelelim biz. Şimdi size LED'i yakmayı, daha sonrasında bir miktar bekleyip daha sonrasında ise LED'i söndürmeyi kısaca bir anlatacağım. Bu kısmı Arduino'daki void loop kısmına benzetebilirsiniz. Yazacağınız yer tam olarak şurası. User code begin 3 yazıyor. Bu kısma kod yazabilirsiniz. Yukarı tarafa yazarsanız silinecektir. Veya şuraya da yazabilirsiniz. Ama şu ikisinin arasında yazacağınız herhangi bir şey silinecektir.
LED'i yakmak için biz HAL kütüphanelerini kullanacağız. O yüzden öncelikle HAL yazıyoruz. Sonrasında CTRL Space ile bir kısa yol var. CTRL Space'e tıklarsanız önerileri açılacaktır. HAL'den sonra GPIO modülünü kullanacağız. Alt tire diyoruz. Ve biz yazdırma yapacağız. GPIO write pin kullanacağımız fonksiyon bu. Sonrasında bizden port ve pin seçmemizi istiyor. Sonrasında ise pin state. Bizim portumuz GPIO C. Pinimiz ise GPIO pin 13. Pin state ise 1 veya 0 yapabilirsiniz. 1 yaptığınız zaman LED yanar, 0 yaptığınız zaman LED söner. Veya tam tersi de olabilir. Sonrasında bekleme yapmamız gerekiyor bir miktar. Bunun için ise aynı şekilde HAL kütüphanesi içerisinde bulunan delay'ı kullanabilirsiniz. Milisaniye cinsinden 500 milisaniye bekletelim. Daha sonrasında LED'i tekrar söndürelim. Ve tekrar 500 milisaniye bekleyelim. Şu an kodumuz hazır arkadaşlar. Şu 1 0, normalde 1 yakıp 0 söndürüyoruz da burada tam tersi olabilir. Onu çok hatırlayamadım. Bu haliyle gönderelim kodu. Dostlar, LED yakıp söndürme kodu bu şekildeydi. Şimdi bunu STM32'ye göndereceğiz. Normalde orijinal cihazlarla çalışınca doğrudan Cubite üzerinden gönderiyoruz. Ama benim kullandığım STM32'de, ST-Link'te ikisi de klon. O yüzden utility üzerinden göndereceğiz. Bunun için de öncelikle yapmamız gereken bir ayar var. Project Explorer kısmına gelip projede sağ tıklayıp en alttaki ayarlara tıklıyoruz. Buradan C, C++ Build'e tıklıyoruz. Bunun altında C, C++ Build'in altında Settings kısmına geliyoruz. Burada da MCU Post Build Output seçeneklerinden Binary ve Hex'i aktif edip Apply diyoruz. Artık build alabiliriz. Burada bir çekiç sembolü var. Ona tıklıyoruz ve build alıyor. Şu an build tamamlandı. Sonrasında utility programını açıyoruz. Burada target diyoruz. Sonrasında ise program and verify diyor. Buna tıklıyoruz.
Böyle bir seçenek çıkıyor. Browse'a tıklıyoruz. Burada bizim yazmış olduğumuz kodu buluyoruz. Debug'a tıklıyoruz. Buradan ister hex'i ister binary'i seçebilirsiniz. Ben hex'e tıkladım. Sonra start diyoruz ve kod gönderiliyor. Oy, bu kadar da. Dostlar, STM gerçekten sanayide kullanılıyor. Endüstriyel bir kart ama insanın ömrünü de alıyor. Dostlar, şu an kod yüklendi. Fakat kodun çalışabilmesi için kodu attıktan sonra burada disconnected var. Buna tıklamanız gerekiyor. Tıkladıktan sonra kod çalışmaya başlar. Gördüğünüz gibi şu an lamba yanıyor, sönüyor, yanıyor, sönüyor. Ha, bu da reset tuşu. Dostlar, bu videoda anlatacaklarım bunlar da. Kısaca STM'e giriş yaptık. Kısa bir kod yazdık. Ve bu kodu gönderdik STM'e. Bu arada bu debug ettiğimiz hex dosyasını da ben videonun yine açıklama kısmında paylaşırım. Daha doğrusu Discord sunucumda paylaşırım. Oradan indirip kurabilirsiniz. Yani siz yazılımda bir hata yaparsanız doğrudan benim yazdığım kodu da STM'inize atıp oradan çalıştırarak da test edebilirsiniz. Dostlar, videoyu kapatmadan şuna da değineyim. Ya STM güzel kart. Arduino'ya göre, Arduino'daki emsaline göre 4 kat daha performanslı diyebilirim. Ama biraz zor. Hatta bayağı bir zor. Ömür alıcı da diyebiliriz arkadaşlar. Ya STM öğrenmek istiyorsanız biraz, nasıl diyeyim, inatçı olmanız gerekiyor. Öyle yani kolay pes edecek biriyseniz STM'e katiyen bulaşmayın ama inatçının tekiyseniz STM'e girebilirsiniz diyebilirim. Bir sonraki videolarda artık CAN bus'a gireriz, I2C'ye gireriz, öyle mi okunuyordu işte I2C'ye, SPI'ya, OLED ekrana girer, encoder'a, bir sürü şey var işte arkadaşlar. Hepsini sırayla anlatırım ben size. Yeter ki siz öğrenmek isteyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.